Başladık hocam şu an.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nahmeduhu ve nusalli ala nebiyyil kerim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina nebiyyina Muhammed. Kıymetli Müslümanlar, sayfamız 99. Evet, Ruhul Furkan 100. sayfamıza hemen hemen gelmiş olduk. Rabbim Celle Celaluhu devam istikamet nasip eylesin. Fatiha-i Şerife'nin tefsirini okumaya devam ediyoruz. Fatiha-i Şerife şimdi en son kaldığımız ayet-i kerime İhdina sıratal müstakim. Evet. İhdina sıratal müstakim ayetinde Mevla ne buyuruyor? İhdina, bize hidayet et ya Rabbi. Bize hidayet et. Yani bizi hidayete kavuştur. Hidayete ulaştır. İhdina, bizi ulaştı demek yani. Neye bizi ulaştır? Esrada yola. Yani hidayet yoluna bizi ulaştır. Peki nasıl bir yol orası? El müstakim. Yani müstakim ne demek? Dost doğru. Hiç böyle eğriliği olmayan. La ivece. Hiçbir eğriliği olmayan dost doğru yol. Ya Rabbi ona bizi ulaştır. O dost doğru yolda nedir? Dini mübini İslam'dır. Değerli kardeşlerim. Neymiş? Dost doğru yol. Dini mübini İslam. Peki İslamiyet'in şartını say dediğimizde sayabiliyor muyuz? Peki İslamiyet'in şartını yerine getirebiliyor muyuz? İşte bu ayet burada bize ne anlatıyor? Ya Rabbi, yani bizi oraya ulaştır. Ulaştır demek aslında onu bize yaşat yani. Yaşatmıyorsa Mevla, demek ki sen içten o duayı yapmıyorsun. Fatiha'yı içten okumuyorsun yani. Fatiha'nın manasını bilmiyorsun. Okuduklarından haberin yok.
Yani ne okuduğundan haberin yok. Ne istediğinden haberin yok yani. Böyle bir durum ortaya çıkıyor. Çünkü hem Fatiha'yı okuyorsun hem de yalan konuşuyorsun. Efendim hem Fatiha okuyorsun hem de ticaretine hile katıyorsun. Hem Fatiha'yı okuyorsun hem de komşularının gıybetini yapıyorsun. Hem de başkasına iftira atıyorsun. Daha bunu çoğaltabiliriz yani. Demek ki biz Fatiha-i Şerife'de takıldık yani. Namazlarımız bizim demek ki zor kabul ediliyor. Yani kabul edilmez yani. Çünkü neden? Allah korusun. Yani ihdina derken Ya Rabbi bizi dosdoğru yola ulaştır ama o dosdoğru yol ne zaten? Sırat-ı müstakim ne? Dini mübin İslam. Dini mübin İslam ne şartı var? Namaz kılıyorsun. Namaz kılıyorsun. Namaz kılıyorsun ama namaz kıldığın halde yalan konuşuyorsun. Demek ki namaz normal Allah ne buyuruyor Celle Celaluhu? İnne salate tenha anil fahşai vel munkar. Yani Mevla buyuruyor ki hakkıyla kılınan namaz kişiyi kötülüklerden, fuhşiyattan, çirkinliklerden alıkoyar Mevla buyuruyor. Demek ki bizim namazlarımız namaz değil ki bir kılıyoruz, bir kılmıyoruz. Hile katıyoruz işlerimize. Konu komşumuzun, arkadaşlarımızın, efendim veya işte etrafımızın, sevenlerimizin, dost olarak gördüklerimizin, konuştuklarımızın gıybetini yapıyoruz. Oo, o zaman demek ki değerli müminler çok işimiz var. Allah ya Rabbi şu duayı tam manasıyla edebilmeyi nasip eylesin. Yani ihdina sıratal müstakim diyebilmeyi tam manasıyla o yola koyulabilmeyi Rabbim nasip eylesin. Bakın hemen hadis-i şerif nerede geçiyor? Hakim el-Müstedrek'te geçiyor. İbn Hanbel'de geçen bak bir hadis-i şerif. Şimdi okuyacağımız hadis-i şerif İbn Hanbel, Ahmed İbn Hanbel'in yani işte efendim kitabında geçiyor. Bir de Hakim'in El Müstedrek'te geçiyor. Yani büyük bir hadis-i şerif değerli kardeşlerim. İmam-ı Suyuti Rahimahullah da bunu Dürrül Mensur adlı kitabında bunu zikretmiş. Bu hadis-i şerifi zikretmiş yani. Oradan zaten bize nakil oluyor. Şimdi peki nedir hadis-i şerif? Ve an Nevvas İbni Sem'an. Sem'an radıyallahu anh. Nevvas İbni Semman'dan rivayet. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Daraballahu meselen sırâde müstakîme. Allah Celle Celaluhu sırat-ı müstakimi şöyle izahat etti. Şöyle tarif etti.
Bakın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu bize ifade ediyor. Peki burada cümle nasıl? Burada cümle Allah Celle Celaluhu diyor bakın. Daraballahu, Allah yani bunu misallendirdi. Mesela bir misal olarak sırat-ı müstakime. Yani bu sırat-ı müstakimi Mevla Teala Hazretleri ne yaptı? Bir misal olarak beyan etti. Bir misal olarak beyan etti yani. Demek ki Peygamberimize bu mana bildirildi. Ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu ne yapıyor? Allah tarafından bu manayı alınca işte Allah Celle Celaluhu sırat-ı müstakimi şöyle tarif etti buyuruyor. Evet. Peki nasılmış o tarif? Ve ala kenefeyyis sıradi surani fihima. O sırat yani yol demekti sırat biliyorsunuz. Müstakim de dosdoğru demekti. O yani yolun iki tarafında duvar var. Her iki tarafında duvar var. Yani o yolun iki tarafında duvar var. Ve ebvabun, işte ebvabun müfettahatun. O duvarlarda da açık kapılar var. Duvar var. Yolun iki tarafında duvar var. O duvarda da ne varmış? Açık kapılar var. Ve alel ebvabi suturun mürhatun. Ve alel ebvabi suturun mürhatun. O açık kapılarda da sarkıtılmış böyle perdeler var. Demek ki kapı ne olmuş? Perdelenmiş. Ama kapı açık yani. Perdeyle kapatılmış sadece. Şöyle elini uzatsan, şöyle efendim ayakla dokunsan veya ufak bir yel gelse veya böyle yani o perde ne yapar? Sallanır, içerisi gözükebilir yani. Perdeler var. Ve ala sıradi dain, ve o sıratın, o yolun başında da dain yani davet edici var. Yani uyarıcı veya davet edici var. Peki yekulu ne diyor? Ya eyyühen nas. Ey insanlar diyor o davet edici. Üslüku esrade cemiyen ve la teavvecu. Üslüku esrade cemiyen ve la teavvecu. Ne demek yani? Ey insanlar yola girin. <clears throat> Bu yola girin. Hep beraber girin. Bir de yani eğrilmeyin. Başka yola sapacak işler, başka yola sapacakmış gibi davranmayın.
Evet, başka yollara sapmayın yani. Bakın şu yola girin. Bu yol dosdoğru bir yol ve başka yollara da meyletmeyin. Bakın demek ki davet edici bu şekilde sesleniyor. Ve da'in yed'u ala sıradi, bir başka daha davet edici var ki o da yolun içerisinde, yolun işte devamında ne diyor da o davet edici de devam edin, devam edin, devam edin. <clears throat> Durmayın. Yani devam edin, devamlı ne yapın? Aynı yol üzere, istikamet üzere devam edin diyor. Başka bir davet edici. En başta bir uyarıcı var. Bu yola girin diyor. Başka bir davet edici var. Devam edin diyor. Durmayın diyor. Yani devamlı aynı istikamet üzere gidin diyor. Şimdi devam ediyor hadis-i şerif. فَاِذَا اَرَادَ أَحَدُكُمْ فَتْحَ شَيْءٍ مِنْ تِلْكَ الْاَبْوَابِ, eğer diyor sizden biriniz, hani dedi ya o duvarlar vardı, yolun kenarlarında duvar vardı. O duvarda açık kapılar vardı. O açık kapılardan birini araklamak isteseniz, açmak isteseniz, istediğiniz zaman da gâle veylek. O uyarıcılar diyor ki sakın ha, sakın sakın yapma, açma yani. La teftahu, açma açma. Fe inneke in teftahu fe inneke in teftahu, eğer sen orayı açarsan telicuhu, oraya girersin. Evet. Değerli müminler, anlaşıldı mı ya acaba? Yani şimdi ne buyuruldu? Sırat-ı Müstakim için ne tarif edildi? O Sırat-ı Müstakim'in her iki tarafında o yoldur yani. Yolun her iki tarafında duvarlar var. O duvarlarda açık kapılar var. O açık kapılarda sarkıtılmış perdeler var. Efendim işte sizden biriniz o kapıya girmek istediği zaman da onu murad ettiğiniz zaman da o kapının veya o yoldaki duranlar sizi uyarıyorlar. Diyor ki yok yok sakın açma diyor orayı. Çünkü eğer açarsan oraya girmiş olursun diyor. Şimdi fesradu şimdi geldi. Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar Allah Celle Celaluhu ne kadar güzel bir şekilde bizlere tarif ediyor. Şimdi ey kullar, fesradu sırat yani o yol nedir biliyor musunuz? El İslam, size vermiş olduğum İslam dinidir. İslam dinidir. Yani İslam dininize sahip çıkın değerli müminler. Ve suturu, o duvarlarda ne vardı? Açık kapılar vardı değil mi? O kapılarda da ne vardı? Perdeler vardı. O perdeler nedir? Hududullah. Hududullah. Allah'ın hududu yani sınırlarıdır. Allah'ın sınırlarını aşmayın diyor Mevla yani. Ey kullarım, benim sınırlarımı zorlamayın. Benim sınırlarımı aşmayın. Vel ebvabu el müfettahatül vel ebvabul El müfettahatu, yani o açık olan kapılar da nedir? Maharimullahi, maharimullahi. Allah'ın nesidir o da? Allah'ın efendim haramlarıdır. O kapılar neymiş? Duvarlarda açık bulunan kapılar neymiş? Allah'ın haramları. Perdeler Allah'ın hududu. Yani Allah'ın hududunu aşmayın. Kapılara zaten hiç aşmayın. Evet. Yani ayette buyuruyor Mevla. La takrabu zina ayeti kerimesi var ya. Yani zinaya yaklaşmayın. Ve la takrabu zina. Yani ne demek yani? Zinaya yaklaşmayın ne demek? Zinaya girecek yollara düşmeyin. Zinaya girecek yollar nedir? İşte haberleşmedir, görüşmedir, buluşmadır, tanışmadır. Ondan sonra Allah korusun bunları yaparsanız zaten zinaya düşmüş olur. Mevla ne yapıyor? Zinaya yaklaşmayın dediği zaman da o kapıları, o perdeleri hiç açmayın yani. O perde açıldığı anda Allah korusun zinaya düşmüş olsun gibi mesela yani. Evet. Veddâillezî alâ ra'si sırâdi. Şimdi bakın en başta ne demiştik? O yolun hani bir tane bir uyarıcı vardı, bir davet edici vardı. Ya eyyühen nâsü üslükü es-sırâde cemi'an ve lâ teavvecu diye sesleniyordu ya. İşte o birinci uyarıcı kimdir? Veddâi kimdir? Kitabullah, Allah'ın kitabıdır. Bakın biz Allah'ın kitabını okuyoruz. Allah'ın kitabıdır. Allah sizi davet ediyor. Allah sizi uyarıyor. Evet. Neymiş? Allah'ın kitabı. Birinci davet edici kimmiş? Allah'ın kitabı. Veddai ikinci davet edici vardı. Devam edin diyordu ya. Yani istikamet üzere devam edin. Sakın eğrilmeyin, başka yollara kaymayın, devam edin diyordu ya. Veddai min fevki vaizullahi yüzekkiru fi kalbi küllü müslimin. Ha, burası çok önemli. Bakın ikinci davet edici bir vaiz, bir hatırlatma ki müminlere hatırlatıyor bunu. Allah için yani Allah'ın bir hatırlatması olan vaizdir diyor o. Ama kimlere? Mümin kullara. Allah'ın müminler olarak görmüş olduğu kullara, kalplerine vaiz olarak Allah'ın bir hatırlatmasıdır. Burası niçin önemli dedim değerli kardeşlerim? Şunun için dedim. Yani bakın Allah'ın mümin kullarının kalplerine Allah'ın vaiz olarak hatırlatmasıdır. Şimdi mesela davet ediyoruz değil mi biz mesela insanları namaza davet ediyoruz veya anlatıyoruz. Veya efendim işte bir yere gittiğimiz zaman da Allah'ı konuşuyoruz. Şimdi eğer bir insan kulak kesiliyorsa, kulak veriyorsa ve onu süzgeçten geçirip dinliyorsa, ha bu kul işte Müslümandır.
Bu Allah'ın tarif etmiş olduğu mümin bir kimsedir yani. Zaten Allah'ın da ifade buyurmuş olduğu mümin kullarının kalbine bir hatırlatma olarak vaizdir buyuruyor. Peki dinlemiyor adam. Dinlemiyor. Oho hocam diyor, onu sen diyor benim diyor külahıma anlat diyor. Veya hocam geçmişlerin hikayesi diyor. Artık bırakın şu hikayeleri diyor mesela. Veya efendim hiç umurunda olmuyor. İşte onların kalbi sıkıntılı. Yani iman alameti ne derdi kardeşlerim? İmanın en büyük alametinden bir tanesi de Allah ile ilgili bir haber geldiği zaman da, Allah ile bir konuşma olacağı zaman da o konuşmaya kulak kesilebilmek, o konuşmayı dinleyebilmek ve o davete icabet edebilmek. Mesela sohbete çağırıyoruz insanları ve çoğu insanlar mesela sohbete gelmiyor. Demek ki iman zafiyeti var. Yani çok önemli değerli kardeşlerim. İşte bakın Mevla burada ne buyuruyor? Mümin kullarının kalplerine Allah'ın bir hatırlatması olan vaizdir. Evet. Hakim el-Müstedrek'te geçmişti bu hadis-i Şerif. İbn Hanbel'de de aynı şekilde geçiyor değerli kardeşlerim. Şimdi yine uzun bir hadis-i şerif var. İnşallah onu da bir okumaya çalışalım. Bakalım zamanımız yeter. <clears throat> Anil Haris radıyallahu anh kâle dahaltul mescide fe izâ ünasun yehûdûne fil ahadîse fedahaltu ala Aliyin fekultu elâ tera enne ünasen yehûdûne fil ahadîsi fil mescidi. Evet, Anil Haris radıyallahu anh'dan rivayet ediliyor ki Aver İbni Haris radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Mescide girdiğim zaman da dahaltul mescide fe izâ ünasu yehûdûne. Yani insanlar ne yapıyorlardı? Mescide girdiğim zaman da bir takım haberlere, dedikodulara dalmışlardı. İnsanlar ne yapmış? Ne yapmışlar? Mescide girmiş ve mescitte insanlar böyle ileri geri yanlış yanlış efendim işte haberlerle, yani bir takım yanlış haberlerle, dedikodularla meşgul olduklarını gördüm. Sonra fedakaltu ala Ali'in. Hemen Hazreti Ali radıyallahu anh, demek ki Emirül Müminin Hazreti Ali radıyallahu anh o dönemde, yani Hazreti Ali radıyallahu anh döneminde demek ki oluyor bu olay. Yani bakın bu Darimi Fezail Kur'an, bir de Tirmiz'de geçiyor. Sevab-ı Kur'an'da geçiyor bu hadis-i şerif. Hazreti Ali radıyallahu anh yanına geldim. Fekultu ela tera enne unasi yehudune fil ahadisi fil mescidi. Dedim ki ya Emir el Müminin, bu insanları siz görmüyor musunuz? İnsanlar ne yapıyorlar? Mescitte böyle yanlış yanlış böyle bir takım haberlerle dedikodularla meşgullar. Yani siz bunları görmüyor musunuz?
Dedim. Fekale kad faaluha. Hemen Hazreti Ali radıyallahu anh dedi ki insanlar gerçekten bunu yapıyorlar mı dedi. Fekale kad faaluha. Evet. Evet. Demek Hazreti Ali radıyallahu anh ne buyurmuş? Fekale kad faaluha. İnsanlar bunu yaptılar mı yani? Faaluha. Bunu yapıyorlar mı yani? Evet. Kultu naam. Evet dedim ben de. Evet ya emirel müminin. Bunu insanlar yapıyor. Ben bunu gördüm. Kale ema inni semitu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra diyor Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle buyurdu ki yani ben diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim ki yani Resulullah'tan ben bunu duydum ki yekulu setekûnü fitenün kultu. Yani eğer insanlar böyle bir hale düştülerse yakında fitneler kopacak buyurduğunu işittim. Evet. Yani insanların bu halini ben Resulullah'tan işittim. Eğer bu hali yaptılarsa, yapıyorlarsa yani yakında büyük fitneler kopacak diye Resulullah'tan işittim buyurdu. Kultu ben de o zaman hemen dedim ki Hazreti Ali radıyallahu anh'a ve mel mahracu minha. Peki dedim <clears throat> ya emirel müminin, peki bundan kurtuluş nedir o zaman? Yani o fitneler çıktığı zaman da o fitnelerden kurtuluş nedir dedim. Ya Resulallah dedim. O da ne buyurdu? Gale kitabullahi kitabullahi. Bak iki defa tekrar etmiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Buyurdu ki Allah'ın kitabıdır. Allah'ın kitabıdır. Yani hemen kitaba sarıldı. Fihi o kitapta vardır. Nebe'ü ma kableküm ve haberu ma ba'dekum. Yani o öyle bir kitaptı ki hem evvelkilerin hem de sonrakilerin haberleri o kitapta mevcuttur. Evet, o kitapta mevcuttur. Ve hukmu ma beynekum ve birbiriniz arasındaki biliyorsunuz işte alacaklar var, verecekler var, efendim ticaretler var. Hepsinin hükmü o kitapta, bütün müşkülleri, çözemediğin bütün müşküller o kitapta mevcuttur. Huvel faslu, yani o fasıldır. Yani fasıl ne demek yani? Hakla batılı ayıran, hakla batılı ayırandır o. Leyse bihezl.
Yani hezil demek yani ne demek? Yani o öyle bir kitaptır ki onda bir hata, böyle kusur yok. Bir şaka bir şey değildir yani. Leyse bir hezil. Vellezî men terakahu min cabbarin kasemehullah. Eğer kim o kitaptaki yani herhangi bir hükmü terk edecek olsa, herhangi bir fiiliyatı terk edecek olsa, cebbar zorba onu bırakırsa ve zorla insanlara bıraktırırsa Allah onu helak eder. Bakın kasemehullahu, evet, yani kim o Allah'ın hükmünden bir hükmü terk edecek olsa veya bırakacak olsa, bıraktıracak olsa Allah o kimseyi helak eder. Sonra ve men ibtegal huda min gayrihi ezallallahu, yani kim de ondan başka, yani o hidayet yolundan başka efendim bir yol ararsa onu muhakkak Allah saptıracaktır yani. Ezallallahu, Allah onu saptır. Yani yol belli, İslam belli, doğruluk belliyken sen niye bu yola gitmiyorsun da efendim başka yollar arıyorsun? Bil ki Allah seni o zaman saptıracaktır. Çünkü fehuve hablullahil metin. Çünkü o Allah'ın kitabı nedir? Kur'an-ı Kerim'i güçlü olan, kuvvetli olan, sapasağlam bir iptir yani. Çünkü ve huve zikrul hakim. Onda çok hikmetler olan Allah'ın efendim zikirleri, vaazları vardır. Evet. Ve huve sıradul müstakim. Çünkü o yani dosdoğru Allah'ın yoludur. Ve huvellezî lâ tezi'u bihil ehvâ'u. Yani bir takım işte isteklerden dolayı o kitabın içerisinde yüzenler, o kitabın içinden gidenler, o kitabı takip edenler, o sırat-ı müstakim üzere gidenler yani heves ve arzularından dolayı herhangi bir yanlışlığa veya kaymaya düşmezler. Evet, ne kadar güzel bakın. Çünkü o yoldan gidiyorsun ya, bir takım senin isteklerin ya olacaktır, heva ve isteklerin olacaktır. O yolda gittiğin için o heva ve isteklerin de yani İslam sınırı içerisinde olacağından dolayı ne yapmaz? Yani herhangi bir yanlışa evet yani düşmez. Çünkü istekler neye bağlı kalacak? O dosdoğru yola bağlı kalacak. Ve la teltebisu bihil elsinetü. Yani aynı zamanda lisan da Batıla karışmaz. Yani konuşacağın şeyler, ondan sonra duyacağın şeyler hep hak şeyler olacaktır ki dolayısıyla lisanın da yani bozulmaz, ağzın da yanlışa düşmez. Sonra ve la yeşbe'u minhu el ulemâ'u, yani <clears throat> alimler ona doyamaz yani. Öyle yani. Gerçekten öyle değil mi? Şimdi bak ilim okuyoruz ya. Okudukça insan ne kadar açılıyor. Mesela şimdi biraz önceki Rabbimizin tarifi oldu yani sırat-ı müstakim hakkında ne kadar güzel açıldık yani. Bak o duvarlardan bahsetti, kapılardan bahsetti, perdelerden bahsetti. Bak bu ilim yani. Peygamberimizin bunu nasıl ifade edecek, ne kadar güzel açıklayarak bunu böyle beyan etmesi bizi ne yapıyor? Bizi doyumsuzluğa uğraştırıyor. Yani doymak bilmez diyor yani. Alimler o kitabın içeriğini inceledikçe doymazlar yani. Çok tekrar edilmekle aşınmaz. Bir de sonra ne diyor? Ve la yahluku an kesreti raddi. Evet. Yani onun çokluk yani devamlı işte Kur'an'ı okuyoruz mesela, Fatiha'yı devamlı okuyoruz ya mesela. Yani hiç yoruluyor mu insan? Hiç bıkıyor mu? Hiç bıkma, usanma, yorgunluk insan hissetmiyor değil mi? Devamlı okudukça ha tamam bünye olarak, beden olarak bir takım enerjiler tükettiğinden dolayı insan yorulur. Ama yani bir müddet dinledikten sonra tekrar ondan erinmez okumaktan yani tekrar tekrar okuma arzusu doğar yani. Ya. Sonra kim onunla hükmederse adalet etmiş olur. Onunla amel eden karşılığını bulur. Sonra bakın o yine öyle bir kitaptır. Ve huvellezî men gâle bihi sadaka ve men hakime bihi adele. Sonra kim efendim o kitap şuraya atladık galiba. Ha ve la takzi acaibu yani tenkazi yani o yani o kitabın inanılmaz özellikleri, acayip yani şaşırtıcı özellikle şeyleri bitmez. Ve la tenkazi acaibuhu yani onun şeyleri acayipleri bitmez yani. Çok şaşırtıcıdır o kitap yani. Öyle yani değerli kardeşim. Hakim yani olmadığımızdan dolayı birçok özelliklerini göremiyoruz Kur'an-ı Azimüşşan'ın. Eğer Kur'an-ı Azimüşşan'a hakim olabilmiş olsaydık onda yani inanılmaz mucizelere tanık olur. O kitabın büyülücü olduğunu yani anlar ve ona göre hayranlığımız devamlı artardı yani. Ve huvellezî lem yentehil cinnu. Evet burası da çok ilginç. Bakın. Ve huvellezî cinler onu duyduğu zaman da ve huvellezî lem yentehil cinnu izâ semi'tuhu, bakın. Cinler onu duyduğu zaman da en gâlü şöyle derler. İnna semi'na Kur'anen aceben. Ya biz ne oluyor yani? Çok inanılmaz bir şey duyduk derler yani. Çok inanılmaz bir şey duyduk derler.
Yani çok inanılmaz, şaşılacak bir şey duyduk dediler. Ve huvellezî, öyle bir kitaptır ki men gâle bihi, kim onunla konuşursa, evet, kim onun dediğini söylerse, yani kim onu doğruluğunu konuşursa bihi sadaka ve men hakime bihi adale, kim onunla hükmederse, yani kim onunla konuşursa doğruyu konuşmuş olur. Kim onunla hükmederse adaletli bir şekilde hükmetmiş olur. Kim de onunla ve men amile bihi, kim de onunla birlikte amel ederse ücra, yani mükafatını almış olur. Karşılığını muhakkak bulur. Ve men daha ileyhi hüda ila sıratı müstakim. İşte kim de onunla yani insanları çağırırsa, dosdoğru yolu çağırırsa hidayete kavuşturulmuş olur. Huzha ileyke ya aver. İşte ya aver dedi. Yani ya Haris. Yani ey bunu aver, bunu al dedi yani. Bakın ben bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim. Şimdi ben de sana bunu aktarıyorum diye buyurulmuş oldu. Evet. Bundan sonrasını inşallah yarın devam ederiz. Yarınki dersimizde yapalım. Ondan sonra inşallah gelecek konuyu konuşuruz hep beraber. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.